Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok lezzetli bir pasta ile karşınızdayım. Evet, etimek pastası diyeceğim ama salatası desek daha doğru olacak. Bunun için malzeme listemi saymak istiyorum. Patlıcan ve biber közlemiştim ben ikişer adet. Onları kullanacağım. Yeşillik, maydanoz, dereotu, haşlanmış mısır ve etimek bir paket kullanacağım. Bu arada tabii ki yoğurda başvuracağız. Yoğurdumuzu da hazırlayacağız. Öncelikle ben patlıcan ve biberlerimi temizleyerek yeşilliklerimi doğramaya hemen başlıyorum. Etimekli salatamız için öncelikle etimeklerimizi borcamımızın dibine yerleştiriyoruz. Evet, etimeklerimizi borcamımıza dizdik. Şimdi közlenmiş patlıcanlarımızı ve biberlerimizi bir kaba alıyoruz. Üzerine tuzumuzu, karabiberimizi de ilave ediyoruz. Limonumuzu sıkıyoruz. Ve zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Kabımızda yoğurdumuzu karıştırdık. İçerisine de bir diş sarımsak ilave ettik. Közlenmiş patlıcanlarımızın üzerine bu yoğurdu ilave ediyoruz. Yoğurtla diğer malzemeyi karıştırıyoruz. Biraz sulu olmasında fayda var. Çünkü etimeklerimiz zaten suyunu çekeceği için çok daha lezzetli olacak. Patlıcanlarımızı ve közlenmiş biberlerimizi sarımsaklı yoğurtla buluşturduk. Bunları etimeklerimizin üzerine yaydırıyoruz. Süzme yoğurdumuzu üzerine çok az tuz ilavesiyle karıştırmaya başlıyoruz. Süzme yoğurdumuzu üzerine çok az tuz ilavesiyle karıştırmaya başlıyoruz.
Biraz beklettik. Bu şekilde dolapta bir saat kadar beklettim. Şimdi diğer malzemenin üzerine süzme yoğurdumuzu alıyoruz ve düzlüyoruz üzerine. Şimdi salatamızın üzerine süsleyeceğiz. Bunun için haşlanmış mısır, salatalık ve yeşilliklerden yararlanıyoruz. Salatalık turşusu. Arzuya göre üzerine pul biber de ilave edebilirsiniz. Bu çok acı değil, bizim yiyebileceğimiz gibi. Gayet şık bir salata oldu ve lezzeti de yerinde. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.